Antalya'nın Serik ilçesinde çıkan hortum evlere zarar verdi ve cami minaresi ile seraları yıkıp geçti. Minarenin cami lojmanının üzerine devrildiği olayda ölen ya da yaralanan olmazken büyük çapta maddi hasar oluştu.
Fırtınayla karışık. Ağaçları kökledi. Telleri kopardı. Merkez Camisi'nin minaresini e, yıktı. Büyük e, ağaçların bir tanesini devirdi ve yol kapandı.